Herkese merhaba, ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi aramıza, derneğimize yeni de katıldı. PROJEX Solar kurucu ortaklarından Süleyman Bedeloğlu arkadaşımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle aramıza yeni katıldınız, derneğimize hoş geldiniz. Sonrasında da programımıza da hoş geldiniz demek istiyorum. Sefalar getirdiniz. Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız böylelikle. Sözü ben hemen uzatmadan size bırakmak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, hoş bulduk açıkçası. Ee, gayet hoş bulduk çünkü e, uzun zamandır e, zihnimizdeydi böyle bir e, Antalya'mıza hizmet eden bir sivil toplum kuruluşuna üye olmak. Ve belli bir süredir e, zihnimizdeydi ama doğru e, yerine ANTGİAD olduğunu düşündük. E, ki ilk toplantılarda da gördüğüm kadarıyla bunun da çok doğru olduğunu e, hissettim. Çünkü doğrudan e, Antalya'ya nasıl katkı sağlayabiliriz'i düşünüyor herkes. Bu benim çoğu S T K'da da görmediğim bir konu. E, bir Ant- yani Antalya'da doğmuş, büyümüş birisi olarak e, böyle bir e, ortamda bulunmak, böyle bir e, sivil toplum örgütüne destek olmak, e, böyle bir e, ailenin parçası olmak ayrıca gurur verici. E, böyle bir fırsat için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz bu güzel geri bildiriminiz için aynı zamanda.
E, Rica ederim. Ee, ben kısaca kendimden ve şirketimizden bahsedeyim. Ee, Süleyman Bedeloğlu, e, Antalya'da doğdum, büyüdüm. Ee, PROJEX Solar firmasının kurucu ortağıyım. Ee, Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği lisans, ardından yine Ege Üniversitesi e, Güneş Enerjisi Enstitüsü'nde yüksek lisansımı tamamladım. Ee, kurucu ortağım aynı zamanda eşimle birlikte e, PROJEX Solar firmasını iki bin on sekiz yılında kurduk. Ee, yaklaşık beş senedir Antalya'da e, güneş enerjisi santralleri konusunda hizmet veriyoruz. Ee, neler yapıyoruz? E P C dediğimiz aslında anahtar teslim, e, bir güneş enerjisi, güneşten elektrik üreten bir santral kuruyoruz. E, bunu işte kendi aramızda e, E P C diye lanse ediyoruz. Engineering, Procurement ve Construction. Yani bütün işte mühendisliğini yapıp, malzeme tedariğini yapıp, e, işin kurulumu da yaparak anahtar teslim müşterilerimize, yatırımcılarımıza hizmet veriyoruz. Güneşten elektrik üreten sistemler günümüzde oldukça e, revaçta. Özellikle son artan e, elektrik faturalarından e, sonra e, eskiden biz e, yatırımcılara çok fazla kendimizi anlatmaya çalışırdık. Yaptığımız santralleri gösterirdik. İşte e, şu kadar bir e, para yatırıyorsunuz, bir yatırım yapıyorsunuz. Bunun karşılığında elektrik üreterek bir e, gelir elde ediyorsunuz. Bunun bir finansal modeli var. Biz bunları anlatırken ama insanların kafasında çok canlanmıyordu. Ya böyle bir şey imkansız, işte bu kadar kısa sürede kendisini geri ödeyemez.
Örnek veriyorum, bir ev satın aldığınızda bile en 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 feasible olanı on üç on dört seneden önce geri ödemiyor kendisini ama böyle bir yatırım geçtiğimiz senelerde yedi sekiz senelerde kendisini geri ödüyordu. Hele günümüzdeki artan elektrik fiyatlarında iki iki buçuk senelere kadar düştü bu değer. Yani bir güneş enerji santrali kurduğunuzda iki iki buçuk sene sonra kendi parasını alabiliyorsunuz öz kaynakla kurarsanız. Dolayısıyla şu anda hiç olmadığı kadar feasible ve birazcık açıkçası sektördeki dinamikler değişti bizim tarafta. Talepler çok fazla oluşmaya başladı. Tabii buna da bu taleplere de karşılık verebilmek çok önemli. Hele hele işte o arzı sağlayabilmek için gerekli mühendislik bilgisi, gerekli iş gücünü sağlamak gerekiyor. Biz de günümüzde oldukça buna odaklanmaya çalışıyoruz. E, tabii her şirket gibi bir kapasitemiz var. Bu kapasiteyi de e, doğru bir şekilde kullanarak e, çok çok fazla iş alıp kaliteyi düşürmeden, gerekli e, kaliteyi sağlayarak, gerekli mühendislik e, tecrübemizi ortaya koyarak e, anahtar teslim kurulumlar gerçekleştiriyoruz. E,
Burada da zaten e, şuna değineceğim. Ya fazla iş almadan gerçekten müşteriyi memnun eden bir kapasiteyle aslında çalışıyoruz e, dediniz. E, bununla birlikte de kısa zamanda ciddi bir başarı hikayesi var PROJEX Solar'ın. E, müşterinin ihtiyacını doğru tespit eden ve hizmet sunduğu müşterilerine de e, gerçekten ciddi bir memnuniyet bırakan bir firma. Bu başarı hikayesi nasıl gelişti?
Aslında şöyle, e, tabii burada olmazsa olmaz e, bir yol arkadaşım var benim. Hem hayat ortağım hem iş ortağım. E, Gonca sayesinde açıkçası çok ciddi manada gelişmeler e, sağladık. Ama biz olaylara şöyle yaklaşıyoruz. E, kurduğumuz santralin e, biz her şeyiyle iki sene garanti veriyoruz. Ama iki sene sonunda da o santralin biliyoruz ki otuz beş kırk sene minimum ömrü var.
Hı hı.
Ee, ki e, Gonca'nın Almanya'da e, güneş enerjisi üzerine çalışmış e, olmasından ve orada gördüğü santrallerden edindiği tecrübede e, en az elli yaşında çalışan evinin çatısında e, güneş enerjisi santralleri var Almanya'da.
Hı hı.
Dolayısıyla biz olaylara böyle yaklaşıyoruz. Yani e, bu santrali buraya kurduk, devreye aldık sorunsuz bir şekilde, yatırımcıya teslim ettik. E, sonrasını bizi ilgilendirmez şeklinde yaklaşmıyoruz. Biz oraya adeta kırk elli senelik bir ürün koyuyoruz ve kırk elli sene boyunca sorunsuz çalışmasını hayal ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla buna yönelik adımlar atıyoruz. O yüzden kullandığımız ekipmanlar olsun, bunları gerekli müşteri bizden talep etmese bile gerekli testlere gönderiyoruz. Örnek veriyorum, işte beş yüz wattlık bir güneş paneli istediniz siz benden ve ben size bunu sağladım. Üzerinde etiketi var, beş yüz watt yazıyor. Ama bunun beş yüz watt olduğunu ne siz ne de ben bu işi yapan olarak ben gözümle ayırt edemem.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları akredite laboratuvarlarda teste gönderiyoruz.
Hı
Testleri, belli testleri geçmiş ürünlerle sadece çalışıyoruz. Yani atıyorum A markasıyla çalışıyoruz. Bu A markasının e, koşulsuz şartsız işte bin tane beş yüz wattlık panelini bana ver demiyoruz. Verdiği ürünlerin içerisinden rastgele ürün seçip TÜBİTAK'a teste gönderiyoruz. Bu çok kıymetli. Yani çünkü anahtar teslimin mantığında siz oraya tedarik ettiğiniz tüm ürünlerin arkasında durmak zorundasınız. Çünkü yatırımcı size güveniyor. Yoksa işte ürünü A yerinden, işte diğer malzemelerini B yerinden alıp işte mahalledeki elektrikçiye de kurduranlar oluyor ve maalesef üzücü sonuçlarla karşılaşılabiliyor. Dolayısıyla e, yatırımcının bize güvenini boşa çıkartmamamız en önemli prensibimiz. E, yaptığımız işlerde e, özellikle mühendislik kalitesine çok önem veriyoruz. Günü kurtarmaya yönelik hareketler yapmıyoruz. Dolayısıyla e, bir de şunu söylemek istiyorum. E, PROJEX Solar kurulduğundan beri e, iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin en büyük güneş santralini kurduk. yirmi yedi megawatt e, büyüklüğünde e, dört yüz elli dönüm araziye e, Konya'da bir santral kurmuştuk. Yani bir taraftan o santrali yaparken aynı dönemde üç kilowattlık ev çatısı da yaptık. Yani e, bizim için e, bir güneş enerjisi santrali yatırımcısı çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü bu işe inanmış, belirli bir e, öz kaynağını ayırmış bir yatırımcı ve bu işe inanmadan yapmak çok zor. Yani az önceki dediğim örnekten e, genel geçer, bir cebinizde bir paranız var. Bunu nereye yatırırsınız? Atıyorum işte ev alırsınız, araba alırsınız, kimileri başka şeyler yapar, arsa alırsınız ama insanlar bu iş, e, bu parasını güneş enerjisine yatırıyorsa gerçekten buna inanması gerekiyor. Çünkü e, daha önce görmediği, karşılaşmadığı bir şey. Yani güneşten elektrik üretmek biraz insanlara çok e, ete kemiğe bürünmüş hale gelmiyor ilk başta. Dolayısıyla e, yatırımcının önce güneş enerjisi sonra size güvenmesi gerekiyor. Bu güveni de asla hiçbir şekilde boşa çıkartmamanız çok kıymetli. Biz de gerek işte kullandığımız ürünler olsun, gerek e, personel istihdamımız olsun. Buna göre aslında bu prensibe göre ilerliyoruz.
Bu çok değerli. Gerçekten emeklerinize sağlık diyorum ve başarılarınız e, daim olsun, artarak da devam etsin diyorum. E, bu temennime paralel olarak yeni bir projemiz var mı önümüzde?
E, şöyle biz e, dört beş ay öncesinde Arçelik'le bir işbirliği e, anlaşması imzaladık. E, şimdi bu işbirliği anlaşmasını da biraz daha ileri boyuta götürüp e, yaklaşık e, kırk elli megawatt boyutunda bir çerçeve anlaşma imzaladık. Arçelik'ten ürün tedarik anlaşması. Yaklaşık bu da e, yüz elli milyon T L civarında bir e, hacme tekabül ediyor. Böyle bir anlaşma imzaladık e, ve e, iki bin yirmi üç yılı içerisinde de e, bu e, kuruluma ulaşmayı hedefliyoruz. E, bununla paralel e, Arçelik'in aynı zamanda çözüm ortağı olduk. Bu şu demek, e, Arçelik'in bir e, enerji şirketi var, Entek adı altında. E, Entek ile birlikte e, bazı yerlere teklifler veriyoruz. Bu şöyle, örnek veriyorum, işte siz güneş enerji santrali yatırımı yapmak istiyorsunuz ama gerekli finansmanı bulamıyorsunuz. Ya da öz kaynağı bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Entek'le birlikte şöyle bir hizmet sunuyoruz biz. E, yap işlet devret. Buna biz kendi aramızda ESCO modeli diyoruz ama yap işlet devret biraz daha e, herkesin anlayabileceği şekilde.
Hı hı.
Örnek veriyorum, işte e, santralinizi sizin adınıza, sizin çatınıza kuruyoruz. Bundan atıyorum üç dört sene sonra size devrediyoruz hiçbir bedel olmadan. Siz bu süreçte bize sadece normal elektrik faturası ödüyorsunuz. üç dört sene sonra size devrediyoruz e, ve e, sizin bir santraliniz oluyor. Hiçbir bedel ödemeden. Dolayısıyla e, üç dört sene e, elektrik faturası ödeyerek, üç dört senede Entek çalışarak e, yaklaşık beş altı sene sonrasında bir bedel ödemeden enerji santraliniz oluyor ve beş altı sene sonunda hiçbir e, elektrik faturası gelmiyor size. Bu çok kıymetli. Aynı zamanda işte e, finansal gücü olmayan yatırımcılar için de böyle bir çözüm getiriyoruz.
Evet.
E, Türkiye'nin çoğu yerinde kurulum yapıyoruz. Şu anda yaklaşık dört beş tane farklı şantiyemiz devam ediyor.
Hı hı.
E, burada özel tasarımlarımız da var. Örnek veriyorum, işte Antalya'da şimdi e, yeni bir projeye başladık. E, çok özel, Türkiye'de hatta belki dünyada yapılmamış bir e, tasarım, otopark tasarımı yapıyoruz. E, yakında lansmanı olacak. Orada e, bu tarz farklı Ar Ge projelerimiz de var. E, yatırımcılarımıza sunduğumuz. Aslında bizim için her bir proje, e, her bir yatırımcı yeni bir e, özel butik bir proje. Bizde şey olmuyor maalesef, işte örnek veriyorum, işte A modelinde bir araba satıyorsunuz. Böyle değil. Çünkü her fabrikanın e, işleyen bir çarkı var. O fabrikaya adapte olmanız gerekiyor. O fabrikanın elektriksel sistemine adapte olmanız gerekiyor. O fabrikanın e, çatısına adapte olmanız gerekiyor mekanik olarak. Dolayısıyla bizim için her proje bir butik proje. Hiç e, bir projeyi genelleyemiyoruz. O yüzden e, bu herhalde bizim iş motivasyonumuza da pozitif yansıdığını düşünüyorum. Çünkü e, kesinlikle öyle.
Heyecanınızı arttırıyor.
E, şöyle de bir durumu var. E, vicdani zeka diye bir kavram var aslında. Ben bireysel olarak buna da inanıyorum. Yani sadece işte I Q değil C Q diye bir kavram da var. Bu vicdani zeka e, yaptığımız işlerde maneviyat da arama duygusunu istemeden de olsa e, gerekli kılıyor. E, benim e, rahmetli babam emekli öğretmendi. E, ben öğretmenlik mesleğinin çok kutsal, çok sağ olun.
Başınız sağ olsun.
E, öğretmenlik mesleğinin çok kutsal olduğunu düşünüyorum. Ama bir yandan düşünüyorum, e, en az benim yaptığım meslek de en az öğretmenlik kadar, babamın yaptığı meslek kadar kutsal olduğunu hissediyorum. Yani e, çünkü ülkenin enerji arzını her koyduğumuz bir panel e, ülkenin enerji arzını da azaltıyor. Yani Ben her yaptığım işte açıkçası o manevi hazzı yaşıyorum. Muhtemelen bu bizim işte e, çünkü her sektörde olduğu gibi e, bazen e, işlerinizde, iş hayatınızda problemler yaşayabiliyorsunuz. Sizin enerjinizi düşüren şeyler olabiliyor. Ama günün sonunda o iç enerjiniz sizi ayakta tutması gerekiyor. Yaptığınız o iç motivasyonunuz çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bizim de sanırım iç motivasyonumuz buradan geliyor. Yani biz gerçekten çok manevi olarak yaklaşıyoruz olaya. O yüzden e, her bir yatırımcımız bizim için çok kıymetli. E, hep bunu e, göz önünde bulunduruyoruz.
Emeklerinize sağlık. Yapmış olduğunuz çalışmalarda şöyle bir genel dış ticaret dengemize baktığımızda yaklaşık güncel verilere göre yüzde altmışı bu enerji ithalatından kaynaklanıyor.
Maalesef.
Aslında yapmış olduğunuz çalışma yurt içindeki bu dış ticaret dengesine de çok önemli bir katkı sağlamış oluyor. Ben bundan dolayı bu zamana kadar yapmış olduğunuz ve yapacak olduğunuz çalışmalardan dolayı sizleri kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız artarak ve katlanarak devam etsin diyorum.
Çok çok teşekkür ederiz.
Şimdi tabii bu iş motivasyonu çok önemli. Bir de eşle birlikte bir iş hayatı var. Yoğun bir tempo var.
Evet.
Kendinize de zaman ayırmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu zamanları bulabiliyor musunuz? Bulursanız neler yapıyorsunuz? Nelerden hoşlanırsınız?
Evet. Ee, özellikle bir dönem çok yoğun bir şekilde tenis oynamıştım. Tabii bir müddet e, fiziki bir rahatsızlıktan dolayı ara verdim. Ama ağırlıklı olarak e, bir dönem fitness, yüzme ve tenis ağırlıklı devam ediyordum. E, tabii her e, erkeğin <laughs> olduğu gibi bir halı saha programımız da var. Haftalık sabit. Mümkün olduğunca spor yapmaya çalışıyoruz. Çünkü spor yaptıkça insanın o vücudundaki e, aslında aura da değişiyor. E, onu da yapmak lazım. Tabii bir yandan da ufak bir kızımız var. E, ismi Güneş.
Allah bağışlasın.
Çok sağ olun. E, <laughs> evet.
Çok güzel. PROJEX Solar ve Güneş isminde bir kız. Allah bağışlasın.
Evet, yaptığımız işin e, şeyini, ismini koyalım dedik kendisine de. E, dolayısıyla biraz da tabii ki e, ona da vakit ayırmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Bu şekilde.
Ee, hem kızınızın bahtı açık olsun hem de kendinize ayırdığınız zamanlarda o iç motivasyonu işinize yansıtabilecek enerjiyi siz de kendi içinizde bulun diyorum. Ee, programın başında da e, biraz değindik ama e, aramıza yeni katıldınız. E, umut ediyorum nice yıllarda bu çatı altında birlikte e, hizmet veririz, katma değer yaratırız şehrimize ve ülkemize. E, ANTGİAD'la da ilgili son olarak düşüncelerinizi almak isterim.
Evet, e, açıkçası yaklaşık bir buçuk iki senedir biz katılmayı da düşünüyorduk ANTGİAD'a. E, gözlemliyorduk açık, e, açıkçası. E, Daha önce benim farklı sivil toplum kuruluşlarında çok yoğun dönemlerde gerek öğrencilik gerek e, iş hayatında e, yoğun bir şekilde zaman vakfetmişliğim olmuştu. Ama burada her zaman çok seçici davranmaya çalıştım. Çünkü siz bir zaman vakfediyorsunuz ama günün sonunda o zaman vakfettiğiniz şeye değmesi sizi e, geri bildirim e, sağlıyor. E, ne kadar değdiğini hissederseniz, ne kadar kendinizi işe yaramış hissederseniz daha çok vakit ayırmak istiyorsunuz. Ee, en son e, geçenlerde bir şeye katıldığımda e, bunu size de bahsetmiştim. E, bir e, aslında brainstorming e, gibi bir etkinlikti.
Hı hı. Hı hı.
E, Antalya'daki mevcut problemler ve işte yakındaki işte seçimlerde siyasilere, tüm siyasilere neyi anlatabiliriz?
Hı hı.
Yani Antalyalı olarak, Antalya'da e, emek harcayan insan olarak ne yapmalıyızı biz ne istemeliyiz'i e, oluşturmak için bir araya gelmiştik.
Hı hı. Ne istemeliyiz?
Yani benim bugüne kadar katıldığım en verimli toplantılardan bir tanesiydi. Çok güzel modere edildi ve e, herkes e, her sektörden, farklı sektörlerden e, paydaşlar bütün problemleri masaya yatırdı. Yani orada her birimiz otursak ikili üçlü gruplar halinde e, bir fikir ortaya koysak bu kadar fikir çıkmazdı. Yani e, biz buna aslında daha önceki yer aldığım S T K'da şey derdik. Kat üstüne kat çıkmak derdik. Yani tam olarak onu orada ete kemiğe bürünmüş bir şekilde hissettim. Yani herkes kat üstüne kat çıkıyor. Çok güzel bir moderasyon var. Ee, ve bu tüm etkinliklerde oluyor. Yani bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani e, burada e, bizim fikrimizin e, kıymetli olduğu e, gerçekten belli. Yani bu, bu her S T K'da olan bir şey değil. İnanın bana. Hani bunu e, size övmek için söylemiyorum ama e, bizzat yaşamış birisi olarak bunu söylüyorum.
Estağfurullah.
Her S T K'da bu olmuyor. Çünkü e, sizin de tabii ki de şey yapmamanız gerekiyor. Benim bir fikrim var, tamam benim bir hayalim var. Bu S T K bu hayale ortak olsun dememeniz gerekiyor. Önce sizin o S T K'nın hayaline ortak olmanız gerekiyor. O S T K hayalinize, hayaline ortak olduktan sonra ancak sizin fikrinizi benimseyebilir. Dolayısıyla ben o ilk aşamadayım şu anda. E, ANTGİAD'ın o hayaline ortak olmak istiyorum. E, çünkü o hayalin sonunda daha iyi bir Antalya var. Ben de ne yapabilirsem elimden geleni yapmak istiyorum açıkçası.
Biz buna sonuna kadar inanıyoruz. Ee, bizlere çok ciddi katkıların olacağını, senden çok şey öğreneceğimizi de biliyoruz.
Estağfurullah.
Ee, ve hep birlikte de güzel e, yarınları inşa edeceğimize inanıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tekrardan ben bugün bizlerle olduğun için, aramıza katıldığın için e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, detaylıca seni daha yakından tanıma şansına sahip olduk. İyi ki geldiniz, iyi ki bizdesiniz. Nice yıllar birlikte üretelim diyorum.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bugün ANTGİAD İş'te Üye programının çok değerli bir konuğu vardı. Aramıza yeni katılan PROJEX Solar firması kurucu ortaklarından Süleyman Bedeloğlu arkadaşımız bizlerle birlikteydi. Hem kendisinin sektörüyle ilgili detaylı bilgi sahibi olduk, hem ANTGİAD'la ilgili düşüncelerini dinledik, bakış açısını anladık. İyi ki aramıza katılmış diyoruz. Yeni programlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.